Allah sizden razı olsun.
Geçmiş olsun.
Bütün hepsi, bütün emeği geçen arkadaşlara hepsinden Allah razı olsun.
Oh, çok sağ ol abi. Çok teşekkür ederim hepinize.
Emekler karşılığını buldu.
Biz, ablam çok teşekkür ederim hepinize valla.
Çok şükür sağ salim bulundu.
Şey yapamıyorum, affedin beni.
Şurada gel oturalım biraz.
Vallahi hepinizden, kurtarma ekiplerinden. Ay, herkesten Allah razı olsun. Herkesten razı olsun.
Şu anda en sevinçli olman gereken zaman Sezer Bey. Çok şükür sevinçli haber geldi.
Ay çok sevinçliyiz, çok sevinçliyiz. Bir an önce gidelim. Bir an önce hastaneye gidelim.
Bekliyoruz, haber bekliyoruz. Gelecek.
Allah razı. Ay biz biz üşüdük günlerce. İnşallah soru sormam gelsin, bu ne olur iyi olsun yeter.
Çok şükür.
Çok hani rahatladım en azından görünce. Ve sağ salim bulunsun da. Herkes bulunsun da ayrılmam yanından. Yanından ayrılmam, bir yere yollamam.
Allah'ım bana bağışladı onu. Bütün arkadaşlardan Allah razı olsun. Hepsi canla başla çalıştı. <laughs> Kendi gözlerimle şahitim. Üç günden beri buradayım ben.
Çok geçmiş olsun, hayırlı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun.
Gerçekten mucize, ümitlerin bittiği bir anda büyük bir sevinç. Allah hepinizden razı olsun. Binlerce teşekkür ediyorum arayan, günlerdir bizimle beraber aynı şeyi yaşayan insanlara hepsine teşekkür ediyorum.
İlk haberi aldığınızda neler hissettiniz?
Ay <laughs> yemin ediyorum zıpladım, zıpladım yani bütün apartmanı ayağa kaldırdım. O hepsinden razı olsun. Allah razı olsun. Herkes arıyor. Çok bizimle beraber aynı üzüntüyü yaşayıp şimdi aynı sevinci paylaşıyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun hepinize.
Allah razı olsun. Emek verdiniz. Hepiniz ayrı ayrı.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Çok sevindik.
Allah bin kere razı olsun hepinizden.
Çok mutlu olduk bulunduğuna. Özellikle sağ bulunduğuna çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olsun.